Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Bolu Belediyesi'nde bir toplu iş görüşmesi daha mutlu sonla bitti. Personel şirketi olan Bolu'yu Seviyorum AŞ'den sonra Bolu Bel A.Ş çalışanlarına yönelik 2 yıl süreli toplu iş sözleşmesi imzalandı.
En düşük alacak olan 11.760 TL alacak.
Ek hizmet binasında gerçekleşen toplu sözleşme töreninde konuşan Başkan Tanju Özcan, Bolu Bel A.Ş bünyesinde çalışanların büyük çoğunluğunun saha elemanı olduğunu vurguladı.
En düşük alacak olan 11.760 TL alacak. İki tane çocuğun varsa bunun üzerine 200 lira ekleyeceksin. 10 yıllık çalışansan bunun üzerine 600 lira daha ekleyeceksin. Bu senin cebine net olarak girecek. Yani iki çocuklu 10 yıllık çalışan biri 12.560 lira alacak. Elimizden gelenin fazlasını yaptık. Temmuz ayında bu ücretler %10 artacak. Arada Mayıs'a kadar, seçime kadar asgari ücrete hükümet ekstra bir zam yaparsa hükümetin asgari ücretlik 8.500 lira kısmına aynı oranda zam yapacağız.
Başkan Özcan'ın konuşmasından sonra imzaların atılmasına geçildi. Özcan ve Belediye İş Sendikası Bolu Şube Başkanı 2 yıllık toplu iş sözleşmesini çalışanların alkışları eşliğinde imzaladı. Törende Başkan Yardımcısı Sedat Gülener, Bolu Bel A.Ş Yönetim Kurulu Başkanı Ali Sarıyıldız ve Genel Müdür Kadir Çapkın da hazır bulundu.
Zorluyoruz.
Belediye İş Sendikası ile yapılan sözleşmeye göre Bolu Bel AŞ'de en düşük maaş ikramiyeler hariç 11.760 TL oldu.
Çalışansan bunun üzerine 600 lira daha ekleyeceksin.